Evet arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşı usta şoför yapacak inşallah. Ama adam sürüyor yani ya. Bir şey yok yani, sürüyor ya. Bak gidiyor yani adam. Bir şey yok. Sen bu işi öğrenirsin şey. Bak.
Evet.
Ha. Ya. Adam sürüyor ya. Rahat rahat sürüyor ya. Hiç heyecan heyecan yok ya. <laughs> Hüseyin nasıl gidiyor? Bacakları titriyor mu?
İyi oldu.
Tamam bak tamam. Heyecan yok. Adam rahat rahat sürüyor.
Zaten tarla arabası gidiyor gidiyor.
Böyle git. Bas. Dön dön dön. İşte geri. Komple dön. Dön dön dön. İyice şöyle. Ha. Eyvallah. Bak sen döndün, bırak beni. Bak gördün mü? O kadar zor değilmiş Hüseyin.
Evet.
Değil mi? O kadar zor değil yani.
Aynen.
Bir iki sürdün mü tamamdır. Anladın mı? Birkaç sefer sürdün mü tamamdır. Evet. Şoför adam sürüyor ya.
Evet.
Sürüyor ya. Helal olsun lan Hüseyin sana.
Sağ ol.
Vallahi helal olsun sana. Sen önüne bak, bana bakma. <laughs> Fazla gaza basma.
Bak burada da bir tane acem var. Bak, bak burada da bir tane acem var.
Hararet yaptırsın araba.
Hakan.
He, onlar da acem de. Onlar da alıştırıyor. Hı. Gaz ayarını iyi yap. Anladın mı? Bak. Bu kadar video yeter. Şimdi adama işi öğretelim ki bize bir dua etsin ya.
Evet evet.
Bize bir dua etsin yeter ya.
Kimin parası kimin duası.
Aynen. Bu saatten sonra bize para lazım değil, dua lazım.
Eyvallah.
Bir dua etti mi yetiyor bize. Haydi bakalım.